Hepinize merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Demek Cool yapıyoruz. Yani bunu herkes, ben bunu çok zor buldum. Şuradan e, bir like ve de bir, bir aboneyi çok görmeyin bana. Okey. Tamam. Bardağımız. Arkadaşlar bak. Bakın. Bakın. Burada anlatıyor size. Ben yine de anlatıyorum. Önce soğuk bir su alıyoruz. Bardağımızın yarısını doldurduk. Tamam. Şimdi şimdi buz koymamız gerekiyor bundan sonra da. Benim buzum yok da. Buzum olmadığı için yani koymuyorum. Normal soğuk su koyuyorum. Demiş kullan. Böyle şey tadı var. Limon tadı gibi bir şey var.